Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baby'si yani FUT Draft'ta devam ediyoruz. Ama bu sefer hem kadro kuracağız hem de paket açacağız. Hadi başlayalım. Bunların arasından ben dört üç üç alacağım. Buraya o doksan dört Kyle Walker. O doksan dokuz Van Dijk. Oha. Buraya Harry Maguire. Buraya kim geliyor? Wan Bissaka. Böyle yapalım, daha fazla kimya alırız. Şimdi buraya e, Bentancur diyelim. Buraya Maddison. Buraya Muhammed Salah, çok güzel gidiyoruz dedim ve düştük. Buraya İbrahimovic gelsin bari, ne yapayım. Buraya İngiltere Ligi'nden gittiğimiz için Mane'yi alacağım. Buraya, buraya kim gelsin? Maksimovic. Buraya Sanchez mi? Azpilicueta. Şimdi Alexander Arnold'u alalım. Böyle yapalım. Aynı kimya zaten. Evet, burayı geç. Evet. Buraya Dine. Buraya geç burayı. Ee, kim gelsin? Firmino. Santrafor'a koyarız onu. Uuu, doksan dokuz Ronaldo. Neler oluyor? Neler oluyor? Kore'ye da geldi. Bakalım bakalım bakalım. Leroy Sané. Buraya kim geliyor? Frank Ribery. Buraya Fabinho'yu alırız. Buraya e, Robertson'ı alırız. Son kartımızdan da kaleci Alisson Becker geliyor. Hemen ben bir takımı kurayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, takımımızı kurduk. yüz doksan bir challenge. yüz doksan bir challenge yaptık ya. Bakın yedeklere bakın, doksan dokuz Ronaldo, doksan dört Walker var. doksan bir, yüz doksan bir challenge ya. Evet arkadaşlar, şimdi maç maça geçelim. Finish diyelim. Ya inanamıyorum. Türkiye rekoru olabilir arkadaşlar. Bakacağım, ona göre yazacağım. Ona göre başlık atacağım. Evet, maça başladık şimdi. Firmino dakika ikide gol atıyor. Buraya is King Ngare Ngare Maddison sarı kart gördü.
Blin kaçırdı. Şey şu var orada. Blin tekrar kaçırmış. Evet. Roberto Firmino da kaçırdı. Evet. Hadi Alisson. Yes be. Yes be. Kurtardık. İşte bu. Gol. Firmino yine gol attı. Fabinho da gol attı bu sefer. Alexander Arnold dribbling daha iyi. Hadi. Wan-Bissaka Mane ile değişmiş. Evet. Fabinho vurmuş, top dışarı çıkmış sanırım. Salah da penaltıyı kaçırmış. Chedjou sarı kart görmüş. Acayip şeyler oluyor. Salah gol attı şimdi dört sıfır. Telafi etti. Mendoza. Orada değişmiş Garore. Garo Gare ile. İşte neyse beş sıfır yapıyoruz. beş sıfır. Van Dijk sarı kart gördü doksan üçte ve maç beş sıfır bitiyor. İnanılmaz bir kadroyla beş sıfır yeniyoruz. Exit. Evet, şimdi e, şey yapacağız. E, paket açacağız arkadaşlar. Hemen bir tane şuradan reklama girdi ama şimdi açıyoruz hemen. Birazcık bekleyelim. Açacağız oradan. Güzel bir tane kart açacağız. Evet arkadaşlar, bakın yeni kartlardan kim çıkıyor? Monreal. Ya kötü geldi ya. Neyse, Rakitic falan da geldi. Yine açıyoruz. Bakalım kim gelecek? Madison. Şimdi bir, bir on, bir beş altı tane daha kart açıp bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kötü kötü çıkıyor zaten. İnşallah bir tane iyi çıkar bitene kadar. Burak Yılmaz geldi. Türk bir vatandaş. Beşiktaş'ta oynuyor. Bakalım kim geldi? Feysa. yetmiş sekizlik. Evet. Buraya Marcone geldi. Son e, dört top açalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar.
Evet. Az kaldı kartlarımız. O Vinicius Junior geldi. Arkadaşlar Vinicius Junior çok iyi yani yetmiş dokuz olduğuna bakmayın. Bu da son kartımız. Son kartımızdan daha kötü birisi geliyor. Marchesin. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Türkiye rekoru kırmış olabiliriz. Bakın yüz doksan bir yaptık. Türkiye rekoru olmuş olabilir. Bakacağım, ona göre yazacağım başlığa. Şimdilik görüşmek üzere. Bu serinin devamını istiyorsanız videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Ee, bu, bugün yarın yine video atmayı devam edeceğim. Hiç durmayacağım. Bugün de atabilirim. Bay bay.